Ege, biliyorum bana çok kızgınsın. Geçmişe baktığımda hiç iyi şeyler yaşamadık. Ama tüm bunların bir nedeni vardı.
Hangi neden çocuklarına ve bana bu kadar acı çektirmeni haklı çıkarabilir ki?
Ben...
Sus. Söyleyeceğin hiçbir şey duymak istemiyorum. Evet, bazen çok merak ediyorum bütün bunları niye yaptığını. Geceleri uykum kaçıyor. Ama duymak istemiyorum. İstemiyorum çünkü artık kendime ve çocuklara yeni bir hayat kurdum. Bu hayatın bir daha alt üst olmasına izin vermeyeceğim Lale. Kızları ve beni bir daha üzmene izin vermeyeceğim. Sen seçimini uzun zaman önce yaptın. Anlamıyor musun? Artık yoksun sen Lale. Nasıl aylar önce çekip gittiysen şimdi de çek git hayatımızdan.
Peki madem bilmek istemiyorsun, seninle konuşacağım bir şey yok. Ama kızlara tüm bunları neden yaptığımı anlatacağım. Annelerini nedensiz bir şekilde onları terk eden biri olarak bilmeyecekler.
Hiçbir şey anlatmayacaksın. Görüşmeyeceksin onlarla.
Anneleriyim ben onların.
Yanlarına bile yaklaşmayacaksın. Anladın mı Lale?
Buna engel olamazsın.
Velayetleri bende.
Benim de hafta sonları onları görme hakkım var. En azından şimdilik.
Bu ne demek bu?
Velayetlerini geri almak için sana dava açacağım Ege.
Ne diyeceksin peki hakime? Benim günün birinde kafama esti çekip gittim. Çocuklarımın velayetini kendi isteğimle babalarına bıraktım. Ama şimdi canım sıkıldı. Velayeti geri istiyorum mu diyeceksin. Hiç durma. Hiç durma, hemen davanı aç Lale. Tüm elde edeceğin sadece kızlarımı biraz daha üzmektir.
Kızların ha?
Evet, kızlarım.
Ege, konuşmak ister misin?
Hayır.
Belki anlatırsan daha iyi hissedersin kendini.
Anlatacak bir şey yok.
Lale ile buluştuğunu sanıyordum.
Evet, onunla buluştum.
Öyleyse
Zeynep bak. Lale ile ilgili her sorunu kendim çözmek istiyorum. Senin bu işe karışmanı istemiyorum.
ben karınım ben senin.
O da eski karım. Onunla olan problemlerimi seninle paylaşmak kadar saçma bir şey olabilir mi?
Bu işlerde en iyi avukatı bulmalıyız. Parası önemli değil. Bir yerde çalışmaya başlayınca ne yapar eder hepsini öderim.
Ya para pul sorun değil de...
Ha, tabii bir de ev. Eminim mahkeme evim olmadan kızların velayetini bana vermeyecektir.
Aslında biz bu sabah Eda ile birlikte bir eve baktık.
Tamam, çok güzel. Nerede nasıl olduğunun hiç önemi yok. Hemen tutalım.
Ya tutalım da biraz sakin olur musun Lale? Şuraya oturur musun? Lale. Bütün bunları yap. Yapalım ama böyle olmaz. Sakin ol biraz. Tüm bunlar seni çok yoracak. Henüz bu kadar güçlü değilsin. Kendini iyi hissediyor olabilirsin ama ameliyat sonrası çok tehlikeli bir süreç.
Kızlarım için her şeyi...
Kızların için her şeyi yaparsın biliyorum. Ama sen çok büyük bir ameliyat geçirdin Lale. Benim endişelendiğim sensin. Sana ikinci bir şans verildi. İkinci bir hayat. Lütfen bunu berbat etme.
Kızlar yapmayın.
Bir yerinize bir şey olacak. Ne yapıyorsunuz? Ece yapmayın. Kızlar. Durun artık.
Aa, ne oluyor burada? Canım, ne oldu?
Özür dilerim.
Sen çok kötü birisin. Hep bize bağırıyorsun. Biz bir şey yapmadık ki.
Ne oldu Zeynep? Zeynep, iyi misin?
Değilim. Bağırdım onlara. Yapmamalıydım.
Sinirlerim bozuktu. Eminim seni affedeceklerdir.
Belki onları yeniden okula vermeliyiz.
Kızlarla beraber olmak hoşuna gidiyor sanıyordum.
Bazen, bazen yapamıyorum.
Hem anaokulunda senden daha iyi bir öğretmen bulacaklarını sanmıyorum.
Sence onların öğretmeni miyim ben? Böyle mi görüyorsun beni?
Elbette hayır.
O zaman ne? Anneleri Lale onlara bağırmış olsaydı ya da sen böyle mi tepki göstereceklerdi?
Zeynep, abartıyorsun lütfen.
Ne sen ne de onlar beni bu ailenin bir parçası olarak kabul etmeyecek.
Böyle bir şey yok. Ama eğer onların seni anneleri gibi görmesini istiyorsan bu olmayacak. Onların zaten bir annesi var.
Bak Kerim, Lale benim tam on beş yıllık arkadaşım. Değil mi İsmet Baba?
Eh vardır herhalde o kadar.
Ateş sırası mı şimdi eski hikayelerin? Kerim Bey'in canı sıkılacak.
Sıkılmaz sıkılmaz. Edebiyat öğretmeni o. <laughs> İşi gücü hikayeler. Ama hikaye dersen en esaslı hikaye de onda. Hadi anlat Lale'ye de.
Lütfen. Belki başka bir zaman.
Sen anlatmazsan ben anlatırım. Zamanında çok sevmiş Kerim öğretmen bir kızı. Onlar da okul arkadaşıymış bizim gibi.
Adı Zeynep'ti. Anaokulu öğretmeni.
Zeynep mi? Aslına bakarsanız konuşacak çok şeyimiz var.
Bizim mi?
Evet. Ama nasıl başlamam gerektiğini bilmiyorum.
Benim önerim direkt söylemeniz.
Kerim Bey, nedenleri şu anda önemli değil ama... Zeynep'i evimize sokan bendim. Yani şu an Ege ile oturdukları evi.
O zamanlar Zeynep'in çocuklarımla ilgilenebilecek en doğru insan olduğunu düşünüyordum ama...
Ama sonra kocanız sizi boşayıp Zeynep'le mi evlendi? Zeynep'in böyle bir şey yapması...
Aslında ben tam da böyle olmasını istiyordum.
Anlayamıyorum. Neden çocuklarınızı ve Ege'yi bırakmak istediniz?
Çünkü o zamanlar öleceğimi düşünüyordum.
Nasıl?
Şimdi ise Ege'yi olmasa da çocuklarımı geri istiyorum.
Ben bu konuda ne yapabilirim ki?
Çok şey. Çünkü tahmin ediyorum ki siz de Zeynep'i geri istiyorsunuz. Ateş, çok teşekkür ederim. Bizim için yaptıklarını nasıl ödeyeceğim bilmiyorum.
Önemi yok. Göreceksin bak. Her şey o kadar kolay yoluna girecek ki sen bile şaşıracaksın.
Bir de şu iş olayını halletsem. Ateş, ne var? Sen ne yaptın yine?
Bu defa ben bir şey yapmadım. Bizim başhekim söyledi. Senden sonra aldıkları şu doktor vardı ya. Ankara'ya taşınıyormuş. Eğer hala istiyorsan.
Ateş, sen ciddi misin?
Evet. İstiyorsa hemen başlasın. Lale Hanım gibi bir doktoru kaçırmak istemeyiz dedi.
Galiba her şey yolunda gitmeye başladı.
Hadi yeni evini gezelim.
Hadi.
Oldu işte. Kim konuşma yapacak? Sen yap, hep sen yapardın. Anneciğim bugün senin doğum günün diye bir daha sana pasta yaptık. Doğum günün olduğunu ben hatırladım. Ama sana hediye alamadık bu defa. Çünkü babam senden bahsedince kızıyor bize. Keşke burada olsaydın da pastandan yiyebilseydin. Biz seni çok özlüyoruz anneciğim. Babam hiç gelmeyeceğini söylüyor. Ama lütfen birazcık gel. Sonra istersen yine gidersin. Azıcık gel yeter. Anne! Anne!
Kızlar.
Anne!